Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Visual Studio'yu açıyoruz. E, programımız illeri girdiğimizde plakaları, plakaları verdiğinde illeri e, söyleyen bir program olacak. E, başladığımızda önce string kullanarak köşeli parantezlerimize değişken atacağız. İller diye. Sonra bu yeni bir değişken olduğu için e, new e, string kullanacağız. Daha sonra süslü parantezimizi açacağız. Ve içerisine Adana'dan başlayıp Düzce'ye kadar olan kısımları yazacağız. Ben kısımları hazır aldım. Yani aldım dediğim yazdım. Çünkü bunları teker teker yazarsak çok uzar videomuz. Son kısma noktalı virgülü unutmayacağız. Her zaman olduğu gibi. Daha sonra console nokta writeLine'la ekrana çıkacak olan, yani bize soru kısmı olacak olan kısmı yazacağız işte, yani iller mi yoksa plakaya mı girmek istiyorsunuz diye. Ee, ve bu string, yani girilen komutu ben girilen diye atayım direkt, eşittir console writeLine'a yazdıracağız. Ben burada try değişkenini kullanacağım. Çünkü try e, olmazsa altına devam ediyor catch ile beraber. Olursa devam ediyor pardon. Eğer olmazsa döngüye girerek hata vermemiz, vermemesini sağlıyor. O yüzden try değişkenin altına süslü parantezimizi açalım. Ya da tab tab yaparak direkt yapabiliriz. Şuraya gelip. Bu alt kısma bizim girilen değişkenimizi, pardon, int girilen olacak. Girilen sayı e, girdiğini varsayarak devam edeceğim ben bu kısımda. otuz iki yerine on altı yazarsanız daha az yer kaplar. Öncelikle girilen noktalı virgülümüzü koyalım. Sonra string komutuyla Girilen değişkeni console readline'a yazdırıyoruz ekrana. Daha sonra if kullanacağız çünkü eğer girilen sayı seksen birden küçük, yani eşit ve küçük ve birden büyük olması durumu lazım bizim için. If, yani direkt tab tab yapalım. Eğer girilen sayı olduğunu varsaymıştık. Sayı küçük eşit seksen olacak. Ve girilen sayımız büyük tür eşittir sıfır olacak. Birden başlayacağı için. Ve aynı zamanda console readline, write line'la girilen sayıyı yazdırmamız lazım. Girilen sayı dedik. Eksiğimiz noktalı virgül. Else eğer girilen değil ise seksen birden, yani seksen bir veya bir değilse else komutuyla hata mesajı verdireceğiz. Şu parantezimizi açalım şöyle. Console nokta write line hata mesajımız e, ne olsun? Lütfen bir dahakine deneyiniz ya da lütfen bir ile seksen bir arasında bir sayı giriniz. Giriniz olsun. Noktalı virgülümüzü koyalım. Burada işimiz bittikten sonra catch'in altına geleceğiz.
Eğer girilen eşittir girilen e, toLower yazmamızın nedeni büyüklük küçüklük, girilen eğer Adana ise örneğin ilk harfi büyük yazdığımızda da Adana olarak algılanması ki ben burada hepsini küçük harf olarak yazdım. ToLower yazdığımızda bu işe yarıyor. Tekrar parantezimi kapatıp aşağı iniyorum. Sonra aşağısına for döngüsü açmam lazım. E, illerde de değişken atadığım için bir ile seksen bir arasında olacak. Ardından if komutumuzla iller içerisine geliyoruz. Tekrar illeri i değerini atıyoruz. Bir parantez fazla olmuş. İller i eşit değil ise girilene noktalı virgülümüzü unutmayalım. İ'yi bir arttır diyelim. Sonra tekrar console write line'la yazdıracağız ekrana. If değişkenimiz kapanmış, o kapanmış. Tamam. En alta gelip programın çalışması için ve ekrana kalması için console write line'ı kullanacağız. Noktalı virgülümüzü koyduktan sonra kodumuz hazır.